Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalımıza hoş geldiniz. Boğa ve yükselen boğalar için Eylül ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine dair hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım diye hatırlatalım. Boğa burcunun bu dönem baş ağrıları çok fazla ama gelip geçecek artık, Eylül ayının ortalarına doğru rahata kavuşacaklar. Başlangıçta bir kişiyle konuşma var. Bu konuşmada biraz kendisi için tatsız bir konuşma olabilir ama çok da zarar verecek bir konuşma değil. Belki biraz nasihatvari bir konuşma olabilir. F harfli bir kişiyle o kişiden alacağı bir kısmet var. Bir de duymak istemediği bir dedikodu duyacak ama bu dedikodu kendisine sanki bir şekilde de yararlı olacak bu duyduğu şey. 3 rakamı ve 5 rakamında güzel haberleri var. Eylül'ün 3'ü ve 5'i gibi. Bu haberlerin bir tanesi kısmet, bir tanesi manevi anlamda kendisine kapı açacak bir durum olarak gözüküyor. Uzun suratlı bir erkek, burnu öne doğru bir kişi. Bu kişiyle bir iş veya anlaşma üzerine konuşacaklar. Bu konuşmanın arkasından güzel bir kısmet alışı daha var bu Eylül ayı içerisinde. Eylül ayı sanki biraz daha iş ve kariyer odaklı olacak kendileri için, Boğa burcu için. Uzun zamandır bu konuda iş arayışında veya bu çalıştığı iş yerinden memnun olmayanlar için yeni bir fırsat kapısı açık demek bu süreçte. Kendilerine yatırım yapıp daha farklı dallarda çalışmak isteyenler veya daha üst rütbeye terfi etmek isteyenler için bu dönem bu kapıların açık olduğu gözüküyor arkadaşlar. Yani bu Eylül ayında bu tür destekleyici konumlar sizin hanenize gözüküyor. S harfli bir kişiyle bir konuşmanız var ve bu konuşma sanki biraz ilişkiler anlamında sizi rahata kavuşturacak. Mutlu olacağınız bir gelişme olacak. Bu konuyla ilgili S harfli, eğer hayatınızda birisi yoksa S harfli bir kişinin girmesi veya sevgilinizle veya nişanlınızla bu dönemde daha resmi tarihler belirleme konusunda güzel fırsat kapıları açılacak demektir. Sırtınızdaki bir tane yükten, özellikle hanenizin içerisinde aldığınız fazladan bir sorumluluktan paylaşmak üzerine eşinizle veya hayatınızdaki olan kişiyle bir konuşma yapacaksınız. Bu konuşma o an için size can sıkıcı gelebilir ama sonrasında üzerinizdeki yüklerin azalması, sizin rahata ermeniz için de güzel bir yol olmuş olacaktır.
Küçük küçük kısmetleriniz var arkadaşlar. Yani bu dönem bol kısmetli olacağınız, E harfliyle bir kişiyle bir konuşma yapacağınız, bu konuşmanın size menfaat sağlayacağı, maddi anlamda yarar sağlayacağı bir durum var. Küçük balıklar gözüküyor burada. Hani derler ya, Allah işinizi rast getirsin. Sizin bu dönem yani yapmak istediğiniz şeyler için önünüz açık. Bu konuda da fırsat kapıları açılacak anlamına geliyor. Şimdi burada bir kaplumbağa var. Bu kaplumbağanın içerisinde de bir anahtar var. Kendi evinizi alıp kendi evinize taşınmakla ilgili güzel bir kapı açılmış burada. Boğa ve yükselen boğalar için bu dönem ev alma fırsatlarınız veya uzun zamandır planladığınız evi alıp taşınma ile ilgili güzel bir kapınız açılmış. Hızlı bir haber var. Yani bunu nasıl olacak, ne yapacağız falan derken Eylül'ün 10'u 15'i arasındaki süreçte birdenbire gelişecek olaylar ve sizi evinize alıp taşınmanız anlamına geliyor. Taşınırken de kendinize yeni bir ev dizayn edebilirsiniz, yeni eşyalar alabilirsiniz. Bu maddi veya manevi olarak bu süreç sizi destekliyor ve olumlu sonuçlar almanıza sebep olacak. Zor durumda olan bir yakın akrabanızın sizden yardım istemesi durumu var. Normalde bu yakın akrabanız kişisinin sıkıntılarını pek ortak olmak istemiyorsunuz ama hani yardım etmekten de sizin karakteriniz nedeniyle uzak duramıyorsunuz. O yüzden iki arada bir derede seçim yapmak durumunda kalacaksınız. Muhtemelen bu yardımınızı arada bir kişi vasıtasıyla yapacaksınız. Yani siz yapmış gibi görünmeyeceksiniz. Başkaları yapmış gibi gösterip siz o kişiye yine de yardımda bulunacağınız gözüküyor arkadaşlar. Boğa burçları. Bir huzursuzluk hissediyorsunuz ama bu huzursuzluğun sebebini bulamıyorsunuz. Şu an için normalde bunun sebebi yok. Eylül'ün ortalarından sonra gerçekleşecek bazı olaylar, radikal olaylar olduğu için bunun yansıması var. Çok evhama kapılmayın, kötü bir şey mi olacak falan şeklinde. Hayır, hayatınızın bir değişim noktasında olduğunu belirtiyor bu içinizdeki huzursuzluk veya adını koyamadığınız duygu durumu. İleriki dönemlerde Eylül ayı çoğu burç için değişim anlamına gelecek.
Bir tanesi de siz olacaksınız. Bir türlü dengeye oturtamadığınız bir konuyla ilgili karşınızdaki kişiyle konuşup o kişinin sizde yarattığı etkinin çok ağır olduğunu, buradan uzaklaşmak istediğinizle ilgili bir konuşma yapacaksınız. Belki biraz burada <clears throat> öfkenize yenilip karşıdaki kişiye bağırma tonuna geçebilirsiniz ama etrafınızdaki iki kişiden de bu konuda destek alacaksınız. Bu konuyu, sorunu çözeceksiniz olarak gözüküyor. Sürüncemede olan bir işinizin hallolması var. Yani sorunun çözülmesi var. Bununla ilgili de iki tane ayrı ayrı yerden kısmet alışınız var. 3 rakamıyla da ilgili temiz bir haber alacağınız bu konuda. Evinizin içerisine toplu bir eşya girişi var. Bunu taşınma için bekleteceksiniz bir süre bu eşya girişini. Ama yeni taşınacağınız ev içerisinde de bu yeni eşyalar sizi rahata kavuşturacak olarak gözüküyor. Hiç beklemediğiniz bir yerden yeni bir tanışacağınız kişinin sanki size yardım meleği gibi geleceğini görebilirsiniz arkadaşlar. Bu kişi size destek olmak için hiçbir menfaat beklemiyor. Sadece onun kendi iyi niyetiyle alakalı bir durum. O yüzden şüphe duymanızın, kendinizi geri çekmenizin çok da bir anlamı olmayacaktır. İki konu hakkında güç kazanmanız var. Birisi maddi konu, 3 tane ayrı ayrı parça halinde girecek olan kısmetiniz maddi anlamda sizi rahata kavuştururken manevi anlamda kayıplar yaşadığınız veya psikolojik anlamda sizi yoran olaylarla ilgili de kendi çevrenizden, yeni edineceğiniz arkadaşlarınızdan manevi anlamda destek alıp kendinizi biraz daha iyileştirme çabasına gireceksiniz. Hanenizin içerisinde küçük bir tartışma var ama kısa süreli de geçecek. Sadece bir anlık sinirle herkes birbirine söyleyeceğini kelimeleri farklı bir tonlarda söylemesiyle alakalı, çok da size zarar verici bir durum değil. 2 rakamı ve 7 rakamı ile alakalı temiz aydınlık haberleriniz var. Bunlarla ilgili 3 tane ayrı ayrı yerlerden gelecek olan kısmetiniz var. Saçları omuzlarında dalgalı saçlı kumral bir kadın. Böyle bir kadından alacağınız bir kısmet var ve isminin içerisinde N harfi olan bir kadın bu. Bu kişi geçmişten daha öncesinden tanışıyorsunuz ama şu aralar yeniden hayatınıza girecek bu kişi. Uzun süredir görüşmediğiniz bir kişiyle tekrardan kavuşmanız anlamına geliyor.
Kan bağınızdan olan bir kişinin evlilik veya nişan gibi bir törenine katılacaksınız. Mutluluklarını paylaşacaksınız, ortak olacaksınız. Son zamanlarda gördüğünüz rüyalarda bazı endişe duyduğunuz konularla ilgili rüyalar göreceksiniz ama bunların olumlu sonuçlar vereceğini yorumlayabilirsiniz. Bunlar size güzel haberler getiriyor olacak. Hane içerisinde bir aile büyüğünüzün bir sağlık konusuyla ilgili biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bir süre hastane işleriyle uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Ama sonrasında iyileşeceği haberini alacaksınız. Belki tekrardan ikinci bir defa hastaneye yatırmak zorunda kalabilirsiniz. Bir ara komplikasyon yüzünden ama iyileşeceği anlamına geliyor bu. Bir de hayvan olarak bir köpek gözüküyor burada. Belki köpeğiniz varsa köpeğinizle ilgili bir durum yaşayabilirsiniz. Sevindirici bir haber alabilirsiniz veya evcil hayvan olmayanlar için bu dönemde sahiplenmek istedikleri bir köpek olabilir. Bu dönem bu konuyla ilgili kapıda açık arkadaşlar. Büyük bir sıkıntınızın iki tane ayrı yerden gelecek maddi kısmetle çözülmesi konusu var. Çok istediğiniz bir şeyin önünde nazarınız hemen bekliyor ama sonrasında bu olay gerçekleşecek, hayata geçecek olarak gözüküyor. Gördüğünüz gibi burada da bir anahtar çıkmış. Bir ev alımı ile ilgili kısa vadede gerçekleşecek bir olay gözüküyor arkadaşlar. Evet, boğa ve yükselen boğalar için Eylül ayının ilk 15 günü neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye tekrardan hatırlatalım. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, hoşça kalın, görüşmek üzere.